Koronavirüs salgını dünya ekonomisini vurdu. Teknolojik ürünlerde kullanılan çiplerin üretimindeki sorun birçok ülkeyi derinden etkiledi. Otomotiv başta olmak üzere pek çok sektörde kritik öneme sahip olan çiplerin üretiminde yaşanan krize çözüm arayışı sürüyor. Yaz mevsiminin gelmesiyle en çok ihtiyaç duyulan ürünlerin başında gelen klima içinde çip krizi nedeniyle klima üreticileri zor günler geçiriyor. Birçok firma Temmuz ve Ağustos ayında stoklardaki klimaları satacak ancak yeni klima üretiminde sorun oluştuğu için sektör temsilcileri Eylül ayından itibaren sorun olabileceğini öngörüyor. Global İklimlerde İhracatların ve İthalatçılar Derneği Başkanı Ergün Kurluk, İhlas Haber Ajansı'na açıklamalarda bulundu.
Çip krizi pandeminin ilk başlandığı günlerde de çok sıkıntılıydı. Fakat bu dönemde tekrar bu Şangay'ın kapanmasından dolayı inanılmaz derecede işletmeler üretimi azalttı ve kapanma noktasına geldi. Şangay komple kapanınca çip üreten ve yedek parça üreten tesisler off oldu. Öyle de olunca şu anda ciddi anlamda Çin'de birkaç aydır yedek parça sıkıntısı var ve ürünleri inanılmaz derecede nüksetti ve artık yüz birim ürün gelecekse bu otuz birimlere kadar düştü. Valla ülkede herkes sektöründe ellerindeki ile yürüyor. Otomotiv sektörü de bunun en büyük örneği. E, Otomotiv yok. Bizim kendi sektörümüzde e, klimalarımız var mı? Var. Mevcut stoklarımız var mı? Var. Fakat e, haliyle biraz önce de arz ettiğim gibi e, yüz birim istiyorsunuz, otuz birim gönderiyorlar. Haliyle e, piyasada sezon açıldığında e, bir miktar ürün yetecek. Daha sonra da ürün sıkıntısı çekme ihtimalimiz var. Klima sektörü, otomotiv sektörü gibi e, olacaktır tabii ki. Çünkü e, tabii ki bu havalarla da direkt alakalıdır. Havalar ne kadar e, yoğun sıcak yaşarsa e, haliyle sahadaki klimaların tükenmesiyle e, ürünlerin e, bulunması daha daha güçleşecektir. Pandemide e, konteynerlerin tekrar gittikleri yerlere geri dönmemesinden dolayı e, ya da sirkülasyonun az olduğundan dolayı e, bin altı yüz dolar, bin dokuz yüz dolar bandında olan konteynerler bir anda on üç bin yedi yüz dolarlara kadar geldi. on üç bin yedi yüz dolar bugünkü güncel fiyatı ondan sonra. Yani yüzde altı yüz civarında bir klima e, taşımada ya da herhangi bir ürün taşımada Çin'den Avrupa'ya ya da Türkiye'ye geliş fiyatları on üç bin dolar bandında. Ne oldu da hala düşmüyor? O gün e, bu hadi gittiği yerden gelmiyor deniyordu. Ama bugün e, birçok şey gayet doğal haline geldi. Ama e, maalesef taşıyıcı firmalar e, Karlarından vazgeçmeyip e, hem enflasyonu tetikliyor hem de vatandaşın cebindeki parayı alıyorlar. Yani aşırı derecede bir konteyner fiyatlarının düşmesi lazım. Çıktığı gibi maalesef düşmüyor.